Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
15.000 öğretmen ataması daha olacak. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Gözünüz aydın.
<laughs> Akşam akşam güzel bir haber olarak geldi bu da. Biz de sizlerle beraber atama bekliyoruz biliyorsunuz.
<laughs>
Sizler atanınca biz de atanmış gibi hissediyoruz kendimizi. İlknur Hocam, sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani gerçekten çok güzel sürpriz bir haber oldu açıkçası. Hani hiç beklemiyorduk böyle bir açıklama.
Evet.
Böyle bir anda gelince şok olduk. Aa ne güzel falan diye böyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki en önemli nokta hocam, bu ek atama mı yoksa normal bir atama mı kısmı tabii ki bizim de kafamızı karıştırdı. Akşam video atmamamızın sebebi buydu. Yani düşündük biraz, hani yani yanlış bir şey söylemek istemedik sizlere de.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu daha kelimesi şu da olabilir. Yani 1 milyon 100 bin öğretmene 15 bin daha eklenecek anlamında da olabilir.
15.000 daha.
Ama 20 bin öğretmene 15 bin eklenecek, yani atanan öğretmene 15 bin eklenecek daha da olabilir mesela. 15 bin daha eklenecek de olabilir. Şimdi dolayısıyla hepimizin kafasındaki soru işareti bu. Ne zamana kadar peki bu süreç önemli? Yani ne olması lazım? Arkadaşlar daha önce de bahsettim biliyorsunuz. 16 Eylül'de sonuçlar açıklanacak. 2021'in sonuçları ve yeni puanların sonuçları açıklandığı zaman eski puanların geçerliliği sona erer. Dolayısıyla önümüzde bugün ayın 9'u, önümüzde 7 günlük bir süreç var.
7 gün var. Bir hafta var.
Dolayısıyla 7 gün içerisinde başvuruların başlaması gerekiyor ki bu bir ek atama olsun. Ek atama olacağından bahsediyorsak eğer. Yok başlamazsa, yani takvim daha ileri bir şeye sarkarsa bu muhtemelen yüksek ihtimalle ek atama olmamış olur. Neden? Çünkü bu şekilde arkadaşlar geçerli puanların değiştirildi. Artık hani puanlar bir yıl geçerli ve diğer puanın açıklanmasına kadar geçerli. Yani açıp siz de bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla yani bu tarihten sonra o 2019 ve 2020'nin puanları geçersiz hale gelmiş olur. Dolayısıyla arkadaşlar önümüzde bir hafta var. Eğer ki bir hafta içinde başlamazsa dediğim gibi bu muhtemelen ek atama olmamış olur. İlknur Hoca'nızın mesela ek ataması böyle sonradan aniden gelmişti mesela.
Evet, benim de aniden gelmişti. Biz de işte ben Haziran'da sınava girmiştim. Haziran'dan sonra Eylül gibi falan sonuçlarımız açıklanmıştı. Yani Ağustos gibi falan sonuçlarımız açıklanmıştı.
Hı hı.
Sıralamalarımız belli olmuştu. Daha sonrasında Eylül'de bir atama oldu. Bu atamadan sonra bir daha atama yapılmayacak dendi. Arkasından yine böyle bir gün öğleden <laughs> sonra dediler ki atıyoruz. Atadılar hemen anında.
O şekilde gittim ben. Benim arkamdan tekrar Şubat ataması oldu, Kasım ataması oldu. Bir atama daha olmuştu. O hangi aya denk geldi bilmiyorum ama böyle sürekli atamalar falan gerçekleşti.
Yani dolayısıyla İlknur hocanızın gittiği zamanki gibi düşünürsek hemen yapabilirler. Bir ek atama olabilir bu ama hemen olmazsa da o zaman ek atama olmamış olur.
Evet.
Dolayısıyla bir muallak durum söz konusu arkadaşlar. Yani ek atama mı değil mi? Şu anda hani %100 bir şey söylemek mümkün değil. Buna dair bir işaret de bulamıyoruz yani. Hani, dolayısıyla bekleyip görmekten başka bir çare yok arkadaşlar.
Evet, 7 günlük bir süreç var önümüzde anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Bu 7 gün içerisinde netleşecek.
Yani tutup bugün diyebilirler yani.
Evet. Bugün kontenjanları açtık. Hemen başvurularınızı yapın.
Kontenjanlar ilan edildi, kontenjanlar şunlar, başvurular da yarın açılıyor, başvurunuzu yapın diyebilirler. Mesela hani bazı arkadaşlarımızın dediği gibi mesela ben ilk atamada atanmıştım, Muş'a gittim mesela, benden sonra Batı açıldı mesela, böyle şeyler de olabiliyor.
Hı hı.
Ama tabii ki tersi bir ihtimal de gözümüzün önünde olsun yani, söz konusu olabilir.
Söz konusu.
Bunlar hep ihtimal şu anda arkadaşlar. Hani hangisi olduğunu bilemiyoruz maalesef. Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için, görüşümüze önem verdiğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.